Bombastik haber çıktı. Yeni olası çıkış seçkin. Ama bundan önce son haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Beşiktaş transfer haberi: Aboubakar'a Rusya'dan talip var. Teklif edilecek rakam. Beşiktaş'ta kadro dışı kalan ve affedilen futbolcularla ilgili transfer gelişmeleri yaşanmaya devam ediyor. Siyah beyazlıların golcüsü Aboubakar'a Rusya'dan bir talip çıktı. İşte yıldız futbolcu için teklif edilecek rakam. Beşiktaş, yeni yönetimiyle birlikte transfer çalışmalarına başladı. Siyah beyazlı ekip kadrosuna takviye yapmak istiyor. Hasan Arat ve yönetimi, santrfor mevkisine yoğunlaşmış durumda. Buna göre hazırlıklarını sürdüren siyah beyazlı kurmaylara flash bir haber geldi. Beşiktaş'ın Kamerunlu golcüsü Aboubakar'a bir talip daha çıktı. Aspor.com.tr'den Mahmut Çaputlu'nun Aktucameron'dan derlediği habere göre, Spartak Moskova, hücum hattınız güçlendirebilmek için Vincent Aboubakar ile ilgileniyor. Ayrıca haber sitesi, Yıldız golcünün menajeri, Beşiktaş'ın Aboubakar'dan kamuya açık bir şekilde özür dilemesini talep ediyor. Aksi takdirde oyuncusunun takımdan ayrılacağını bildirdi. Rus takımı Aboubakar için 10 milyon euroluk bir teklifte bulunacak. Kamerunlu santrforun sözleşmesi 2025'te sona erecek.